Haritalarda yeri olmayan, dağların içinde unutulmuş bir köy vardı. Duskwood. Yıl bin dokuz yüz doksan üçtü. Daniel Harper, Londra Üniversitesi'nde antropoloji yüksek lisansı yapıyordu. Tezi, izole köylerin eski halk inançlarıyla olan bağlantısını araştırmaktı. Profesörlerinden biri, dedesinin göç ettiği yerlerden bahsederken şöyle demişti. Bir köy var, adı Duskwood. Orada zaman akmaz. Ama dikkat et, bazı şeyler ortaya çıkarılmak için değildir. Daniel'in merakı, temkinini bastırdı. Fotoğraf makinesini, not defterini ve eski bir kaset kaydediciyi yanına aldı. Türkiye'ye uçtu ve oradan dağlara doğru kayboldu. Yol taşlı patikada bitti. Kiraladığı aracı geride bırakıp yürümeye başladı. Karanlık bir vadinin içinde gizlenmiş gibi duran Duskwood, adeta bir sırdı. Taş evler birbirine yaslanmıştı. Pencereler kapalıydı. Perdeler inikti. Hava ağırdı. Köy meydanı bomboştu. Sadece yaşlı bir adam, sisin içinde bir banka oturmuş onu izliyordu. "Hoş geldin," dedi adam. Sanki geleceğini biliyormuş gibi. "Seni bekliyorduk." Daniel ne diyeceğini bilemedi. Adam, köy odasını işaret etti. "Bu geceyi orada geçir. Yarın konuşuruz." Gece, köyü bir mezar gibi sararken Daniel uyuyamadı. Elektrik yoktu. Her şeyi titrek bir gaz lambasının ışığında görebiliyordu. Ve o an, pencereden beyaz giysili figürlerin usulca yürüdüğünü gördü. Ellerinde lambalar vardı. Sessizce ormana doğru ilerliyorlardı. Ertesi sabah bu olanları sordu. Kimse cevap vermedi. Sadece sustular ya da duymamış gibi davrandılar. Üçüncü gece onları gizlice takip etti. Ormanın içinde taşlardan oluşmuş eski bir daire vardı. Ortasında ise yosunla kaplı bir sunak taşı. Figürler dairenin etrafında eğilmiş, eski bir dille dua ediyordu. Ne Arapça, ne Latince. Daha eski, daha ilkel bir şeydi bu. Daniel kaset kaydediciyi çalıştırdı ama cihaz sadece boğuk, uğursuz bir uğultu kaydetti. Birden omzunda bir el hissetti. "Fazla şey gördün," dedi köyün yaşlı imamı. Ertesi sabah kaçmak istedi. Ama arabası çalışmadı. Köy çıkışına giden patika artık sisle kapanmıştı. Okul yoktu. Mezarlıktaki mezar taşlarında tarih yoktu. Ve yaşlı adam yeniden karşısına çıktı. "Burası dışarıdan gelenler için değildir," dedi. "Biz kalıntılarız. Yüzyıllar önce bir tasavvuf tarikatıydık. Ama zamanla dağlara çekildik. Unutulduk. Ama bu bizim seçimimizdi. Çünkü biz hatırlanırsak, dünya unuttuğu karanlığı yeniden hatırlar." Daniel Harper'dan bir daha haber alınamadı. Yıllar sonra bir ormancı, dağların içinde yosunla kaplanmış bir mezar taşının önünde eski bir not defteri buldu. Son sayfasında tek bir cümle yazılıydı. "Duskwood'da zaman geçmez. Sadece seni yutar, ta ki dışarıda bir hayatın olduğunu unutana kadar."